Bu sefer size daha fazla yeni nasıl müşteri kazanılır ve dijital pazarlamayla daha fazla kişiye işinizi, ürününüzü, hizmetinizi nasıl ulaştırabilirsiniz konusundan bahsetmek istemiyorum. Eğer yeni müşterilerinize nasıl hızla ulaşabileceğiniz konusunda arayış içindeyseniz önceki videolarımı izleyebilir ve beni Instagram'dan Yunus Tapa profilimden takip edebilirsiniz. Orada çünkü çok güzel pazarlama sırları paylaşıyorum. Fakat bugün sizlerle paylaşmak istediğim konu da çok ama çok kıymetli. Çoğu insanın ve işletmenin unuttuğu bir şey var. Var olan müşterilerini ellerinde tutmak yerine sadece yeni müşteri bulmaya odaklanıyorlar ve gördüğüm en ciddi işletmelerin batma nedenlerinin başında da bu geliyor diyebilirim. Ne iş yaparsanız yapın, insanlara hizmet edebilir, ürünlerinizi satabilir veya başka bir iş yapabilirsiniz. Fakat yaptığınız işte eğer müşterileriniz varsa onları elinizde tutmanın önemini çok iyi bilmelisiniz. Müşterilerinizi elde tutma aslında zamana yayıldığında çok daha karlı ve bu yüzden müşteri sadakatini kazanmak için ciddi çalışmalar yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü her zaman yeni müşteri arayışında olmak mantıklı gibi gelebilir kulağa. Fakat eğer sizin yerinize sessiz satış yapabilen satış sistemlerinizi kuramıyorsanız yeni müşteri bulmak için yapmanız gereken şeyler çok daha fazla maliyetli oluyor. Var olan müşterilerinizi elde tutmanız için harcanan bütçeye bakıldığında ise daha az maliyetli olduğunu görecek ve müşterilerinizin sadakatini kazandığınızda ise çok daha farklı kapıların size ardına kadar açıldığını göreceksiniz. Şimdi var olan müşterilerinizi rakiplerinize kaptırmadan elinizde tutmanın sizin için en önemli 10 faydası nedir? Gelin bunları anlatayım. 1. Yeni müşteri edinmekten daha ucuzdur. Var olan müşterinizi elinizde tutmak yeni müşteriler elde etmekten çok daha ucuzdur. Elinizdeki müşterilerinizi rakiplerinize kaptırmadığınız sürece size ve yaptığınız işe daha çok ilgi duymalarını sağladığınızda aslında hem karlılığınızı arttırmış olur hem de çevrelerindeki insanlara sizden bahsedeceklerinden dolayı, yani size referans olacakları için de yeni müşteriler kazanmaya da devam edersiniz. Sadık müşterilerden kazancınız daha karlıdır. Şöyle ki yapılan araştırmalar her zaman sadık olan müşterilerin %90 daha sık satın aldığını gösteriyor. Bütün müşterilerinize göre %23 daha fazla gelir ve karlılık sağlıyorlar. Ve sadık müşterilerinizin yaşam boyu size kazandıracakları gelir sadece bugün kazandığınız gelirden bahsetmiyorum. Onlardan toplam olarak kazanacağınız gelirdir. Yani müşteri sadakatini elde ettiğinizde rakiplerinizin arasından direkt sıyrılabilirsiniz. 2. Markanız diğer kalabalıktan sıyrılacak. Tüketimin yoğun olduğu toplumlarda çoğu zaman işletmeler genellikle müşterilerine hak ettiklerinden daha fazla değer vermezler.
Size de ödediğiniz miktardan daha fazlasını hangi marka verdi diye sorsam eminim ki en fazla 3 marka veya işletme adı sayabileceksiniz. Çünkü çoğu işletme yeni müşteriler elde etmenin tek doğru formül olduğuna o kadar kendilerini kaptırıyorlar ki ellerinde var olan müşterilerinin sadakatini kazanmak ve bu şekilde sağlam temellerle büyümek belki de hiç gündemlerinde bile olamıyor. İnsanlar günde ortalama olarak binlerce pazarlama materyali görüyor ve bu pazarlamayı yapan işletmelerin yalnızca birkaç ile etkileşim ve iletişim kuruyorlar. Eğer siz müşterilerinizi benzersiz bir şekilde elde tutmaya odaklanırsanız da hem var olan müşterilerinizin hem de yeni müşteri adaylarınızın da ilgisini yoğun bir şekilde üstünüze çekebiliyorsunuz. Çünkü size gelen, sizinle çalışan, sizden ürün veya hizmetlerinizi alan kişileri mutlu ettiğiniz her an çevrelerindeki insanlara sizin reklamınızı yapıyorlar. Üstelik fazlasıyla samimi de oldukları için en fazla dönüş alacağınız reklam alanınız burası oluyor. Unutmayın, insanlar ne kadar reklam görürse görsün en çok dönüş yaptıkları reklamlar, en güvendikleri ürünler tanıdıklarının tavsiye ettikleridir. 3. Fısıltı gazetesi, yani kulaktan kulağa çok daha hızlı yayılırsınız. Sizi ve yaptığınız işin reklamını diğer insanlara en içten ve samimi şekilde yapacak kişiler sadık müşterilerinizdir. Ve işin daha da güzel tarafı, mutlu müşterileriniz reklamlarınızdan alacağınız dönüşümleri de düşündüğünüzde aslında en hızlı, en kolay ve en çok kazandıran reklam yapma potansiyelini de ellerinde tuttuklarını asla unutmayın. Yani mutlu müşterileriniz sizi diğer insanlara reklam yapma konusunda en iyi kaynağınız olacaktır. Çevrim içi dijital pazarlama ve sosyal medya pazarlamasındaki tüm çabalarınıza rağmen her zaman insanlar arkadaşlarından, diğer insanların yorumlarından, yani mutlu müşterilerin onları yönlendirmelerinden çok daha fazla etkilenmeye devam edecekler. 4. İşinizi size bağlı müşteriler daha fazla geliştirir. Size bağlı ve sadık müşterilerinizin olumlu ve olumsuz eleştirileri çok daha fazladır. Bir markanın, işletmenin müşterilerinden alacağı geri bildirimler oldukça önemlidir ve sağlıklı değerlendirildiklerinde de gerçekten çok büyük fayda sağlarlar. Birçok firma müşterilerine bizi değerlendirin lütfen diye anketler bırakır. Oysa sadık müşterilerinizin beğendiği veya beğenmedikleri her şeyi oldukça hızlı ve samimi bir şekilde dile getirirler. Hatta işi daha da ileri götürmek istiyorum. Size işlerinizi nasıl çok daha müşterileriniz için yapabileceğinizi, nasıl çok daha onları mutlu edebileceğinizi, ne yaparsınız onların problemlerini daha kökünden çözebileceğinizi ve nasıl çok daha fazla kazanabileceğinizi size anlatmaları için onlara hediyeler verin. Verin ki onlar da sizin gelişiminize en büyük katkıyı geri bildirimler yaparak versinler. Çünkü araştırmalar şikayet eden ve sizden yeni bir şey isteyen kişilerin sorunlarını çözdüğünüzü gördükleri an yapacakları harcamaların ciddi anlamda artış gösterdiğini ve bu oranın da %80'lere vardığını söylüyor. 5. Yeni müşterileriniz markanızı daha hızlı keşfedecek. Bir marka veya işletme ürünlerini ve hizmetlerinin müşterileri için çok fazla işe yarar olduğunu kanıtladığında aslında yeni müşteri adaylarında kendilerine adeta bir mıknatıs gibi çekebileceklerini asla unutmamaları gerekir. Çünkü bunu sağladığınızda insanlara daha fazla ürün veya hizmetinizi satabilir ve dolayısıyla daha fazla gelir kazanmaya başlarsınız. Fakat müşteri sadakatini sadece müşteri veli nimettir klişe lafına bırakıp bu konuda hiçbir şey yapmayanlar hem yeni müşteriler kazanmakta oldukça güçlük çeker hem de var olan müşterilerini daha çok memnun edemediklerinden dolayı da karlılıklarını her geçen gün daha da kaybederler. 6. Sadık müşteriler daha affedicidir. Müşterilerin gerçekten kötü bir hizmet aldıklarında anında çalıştıkları işletmeden vazgeçme kararı aldıklarını hepimiz biliyoruz. Ve bundan dolayı işletmelerin yaşadıkları zarar hiç de azımsanmayacak derecelere ulaşıyor. Hatta belli bir zaman sonra karlılıklarını kaybeden işletmeler maalesef batmak durumunda bile kalabiliyorlar. Fakat müşterilerinizin sadakatini sağlarsanız onlar herhangi bir olumsuzlukta sizi affetmeye hazır oluyorlar. Çünkü gerçekten her zaman işler istediğiniz gibi yolunda gitmeyebilir. Sizden ve aracılardan ötürü yaşanan problemlerde sadık müşterileriniz tarafından çok daha hızlı bağışlandığınızı görebilirsiniz. Unutmayın. Çünkü o kişiler size güveniyor ve güven gerçekten bu konuda her şey demektir. 7. Sadık müşteriler pazarlama gücünüzü arttırır. Aslında günümüz dünyasında neredeyse hiç kimse onlara bir şeyin pazarlanmasını veya satılmasını sevmiyor ve istemiyor. Fakat sadık müşterileriniz sizden gelecek reklamlara ve promosyonlara her zaman açık oluyorlar. Yeni müşterilerinize oranla sadık müşterilerinizin reklamlarınızı kabul etme oranı 7 kat daha fazladır. Çünkü her zaman onlar için yaptığınız yenilikleri merak ederler ve buna dijital pazarlamanızdaki elinizin güçlenmesini oldukça sağlıyor. Dijital pazarlama dünyasında özellikle reklamlarda kullandığımız soğuk, ılık, sıcak kitle diye bir tabir vardır. İşte sadık müşterileri sıcak kitlelerimize benzetebiliriz. Çünkü onlar hem sizi tanır hem de sizin güzel ürün veya harika hizmetlerinizden faydalanmış ve daha da önemlisi memnun olmuş kişilerdir diyebilirim. Ve size en sıcak olan kitleniz sadık müşterileriniz olduğu için gerçekten onları ne kadar mutlu ederseniz dijital pazarlamanızdaki gücünüzün de bir o kadar arttığını göreceğinize emin olabilirsiniz. 8. Yeni ürünlerinizi ve hizmetlerinizi ilk onlar denerler. Çok değil, gerçekten 100 tane sadık müşteriye ulaştığınız an aslında diğer potansiyel müşterilerinizin de size ilgi duymaya başladığını göreceksiniz. Çünkü İlk 100 sadık müşteri çok ama çok önemlidir. Bunu bir yere not almanızı tavsiye ediyorum. İlk rüya 100 müşterinizin sadakatlerini kazandığınız zaman onlar sizin yerinize reklamınızı zaten yapmaya başlayacaklardır. Ve yeni bir ürün veya hizmet çıkarttığınızda bunları ilk deneyecek olan kişiler de rüya 100 müşterinizdir diyebilirim. Çünkü onlar yeniliklere açıktırlar ve size sadık olmalarının temelini oluşturan taşları sarsmadığınız sürece de sizinle birlikte yeni alanlarda yol almaya en istekli kişilerdir. Farklı bir şey denemeye karar verdiğinizde sadık müşterilerinizin de fikirlerini almayı alışkanlık haline getirirseniz hem onları çok mutlu etmiş olur hem de onların sizinle yol almalarını neredeyse garantilemiş olursunuz. Yapılan sayısızca araştırmaya göre sadık müşterilerin yeni ürünleri ve hizmetleri deneme olasılıklarının %50 daha fazla çıktığını ise asla unutmamak gerekiyor. 9. Sadık müşterileriniz kazancınızı korur. Her işletmeye ait müşterilerin bir terk etme oranı vardır. Yani ufak bir hatanızla müşterileriniz sizi terk edebilir. Bir gün istediği kadar onunla ilgilenmediğiniz için sizi terk edebilir veya bin bir türlü şeyden dolayı sizi terk edebilir. Fakat sadık müşterilerinizin sizi terk etme oranları yeni müşterilerinize oranla çok daha düşük olduğu ve sürekli alışveriş yaptıkları için pastanın büyük dilimini sadık müşterileriniz oluşturur. Yani aslında müşterisine yatırım yapan işletmeler dolaylı yoldan kazançlarına da yatırım yaparken sadece günü kurtarmaya çalışan işletmeler de sürekli yeni müşteri bulma formülleri aramaya devam edecekler. Ve burada da bekledikleri sonuçları alamayınca motivasyonları düşmeye başlıyor ve haliyle sonra da işleri çok daha kötü bir hal alıyor. Halbuki bunun yerine müşterilerini memnun etmeye hiçbir rakiplerinin odaklanmadığı kadar odaklansalar hem kazançlarını garanti altında tutmuş olacaklar hem de çok daha hızlı büyümeye başlayacaklar. Ama sizin de bildiğiniz gibi birçok kişi bu anlattıklarımın farkında olmaktan bir haberler. Aslında formül çok belli ama nedense o ya da bu şekilde bu tekniği neredeyse 10 işletmeden 8'inin gözden kaçırdığını görüyor ve formülü açıklıyorum. Müşteriniz size ödediği miktardan daha fazlasını sizden aldığını hissettiği anda sizi ödüllendirir. Ve kesinlikle her müşterinizin size ödediği miktardan daha fazlasını aldığını onlara göstermelisiniz. Hemen bir örnek vereyim ki akıllarda daha kalıcı olsun. Müşteriniz geldi, sizden 100 TL'lik bir ürününüzü aldı diyelim. Ona 100 TL'lik bir ürün verilmesi gerektiğini ve bunu aslında ticari ahlak içinde yapmak zorunda olduğunu her işletme sahibi zaten biliyor.
Lakin dediğim gibi bunu her rakibinizin 3 aşağı 5 yukarı yaptığını düşünecek olursanız onları geçmek için onlardan farklı birkaç hamle daha yapmanız, onların arasından direkt sıyrılmanız anlamı taşır. Tabii ki her ürünün yanında hediye vermek kadar klişeleşmiş bir şeyden bahsetmediğimi siz de eminim ki çok iyi biliyorsunuz. Benim size vermek istediğim asıl mesaj şu: müşterilerinizin size ödediği miktardan daha yüksek bir değer aldıklarını ürünlerinizde, hizmetlerinizde ve her yerde hissetmeleri, anlamaları gerekiyor. Bunu nasıl sağlayabileceğinizi ise sizin düşüncelerinize bırakmak durumundayım. Ve 10. Sadık müşteriler her konuda size iyi gelir. Müşterilerinizi normal müşterilerden sadık müşteriler evresine geçirebilmek fark ettiğiniz gibi her konuda sizin daha da güçlenmenizi sağlayacaktır. En temelde yapılan şey aslında onlarla iyi ilişkiler kurmak ve onlar sormadan şu soruyu kendinize sorup onlar için cevaplamak ve onlara bunu anlatmaktır. Benim için ne yaptın? Aslında Instagram sayfalarınıza, web sitelerinize giren ve daha da önemlisi en sadık müşterileriniz size her fırsatta bunu sormak isterler ama bir türlü dile getiremezler. Benim için ne yaptın sorusu gerçekten gizli bir tarif gibidir. Uygulandığında ise ortaya nefis bir lezzette iş çıkartabilirsiniz. Çünkü genelde sayfaları inceleyecek olursanız müşterilerim için ne yaptığımı cevaplamak yerine ben ne yaptım, ben ne paylaştım, ben ne kadar kaliteliyim vesaire demekle zaman kaybettiğini göreceksiniz. İnsanlar her zaman onlar için ne yaptığınızı merak ediyorlar ve onların bu meraklarını giderebildiğiniz ve daha da önemlisi onlar için bir şeyleri çok daha iyi yapmaya başlar başlamaz sizi ödüllendiriyorlar. Bir kere anlattıklarımı denediğinizde ne kadar farklı kapıların açıldığını gözlerinizde göreceksiniz. İşte bu 10 formülle ürünlerinizi daha hızlı geliştirme, daha fazla müşteriye ulaşma, var olan müşterilerinizin geri bildirimlerini alma, hızla markalaşma, diğer işletmelerden farklılaşma ve çok daha fazlasını görmüş oldunuz. Aslında hepsi var olan müşterilerinizin ne kadar önemli ve özel olduklarını anlamanız için de diyebilirim. Müşterilerinize sağlayacak olduğunuz özel promosyon ürünleri, mobil indirim kuponları, hediyeler, ayrıcalıklar ve onları özel hissettirecek şeylere yatırım yaptığınızda aslında onların da size karşılık vererek sizi ödüllendirdiklerini anlayacaksınız. Eğer anlattıklarımdan daha fazlasına ihtiyacınız var ve daha hızlı büyümek istiyorsanız bana veya ekibime ulaşabilirsiniz. Düşündükleriniz ve yapmak istediklerinizle cesaretinizi birleştirdiğimiz büyük işlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.